Ozan, 10 tane Galatasaraylı futbolcu göstereceğim sana. 10'da 7'ye tişört, 10'da 10'a sweatshirt vereceğim. İlk ismimiz?
Popescu.
Değil, hayır, Türk bir oyuncu. Çok meşhur bir tıraşı var. 2002 Dünya Kupası'nda Mohikan yaptı.
Bülent Korkmaz değil.
Değil. Geçelim. İkinci ismimiz?
Jardel.
Çok güzel.
Emre Aşık mı?
Değil, hayır. Türk değil. Süper Kupayı kazanan kadroda var.
Capone.
Doğru. Çok güzel. Savunmacı. Çok sansasyonlu.
Bilemeyeceğim abi.
Pas geçelim.
Tamam. Bülent Korkmaz.
Kaptan çok güzel.
Okan Buruk.
Değil, hayır. Fenerbahçe'de de oynadı. Song'la oynadı, evet.
Song'la.
Evet. Pas geçelim, döneriz olmazsa.
Tamamdır. Abi bunu biliyorum ya. Şey, Lenia mı?
Değil, hayır. İsmi geçti az evvel.
Harbi mi?
Kamerunlu.
Capone.
Değil, hayır. Capone'yi zaten bildin, geçtik onu. Deminkiyle oynadı.
Ben dedim mi abi biraz önce bunu?
Sen söylemedin ama sufle verdiler sana. Pekala, geçtik.
Lincoln müydü?
Değil, hayır. Sırp bir oyuncu. Ofansif orta saha. Sen kaçlısın?
Altılı.
2006'lı. Zor abi, bilmesi zor.
Ben ilkleri buldum.
Evet, pekala.
Elmander.
Tamam, çok güzel.
Mariano.
Bravo. 6'da kaldın. Bir tane bildirmemiz lazım sana. Şimdi ilk ismimizi tekrar dönelim.
Ümit.
Evet, geliyor.
Ümit yok.
Ümit Karan değil.
Hayır, Ümit Karan değil.
Ümit Karan forvet, 99 numara. Çıkar ya, birazcık zorla.
Ümit Davala.
Bravo, çok güzel. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Thomas olacaktı.
Thomas.
Song olacaktı burası da. Evet.
Song.
Saşa İliç olacaktı.